Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a iman edin, O'nun peygamberine ve indirdiği kitaba iman edin. Nisa Suresi yüz otuz altı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. İman yetmiş küsur şubedir. En üstünü la ilahe illallah sözüdür. En altı ise yoldan eziyet vereni kaldırmaktır. Haya da imandandır. Müslim. Ey kalplere imanı yerleştiren Rabbim! İmanımızı kuvvetli, teslimiyetimizi sağlam, ahdimizi sadık eyle. Şüphelerden uzak, sarsılmaz bir imanla bize huzur ver. Amelimizi imanla süsleyen, sözümüzü Kur'an ile doğrulayan kullarından eyle. Ya mümin, ya hadi, ya nur. Kalbimizi imanla nurlandır, dilimizi zikirle süsle, ruhumuzu ihlasla yücelt. Amin.